Allah'ın kanununu bırakıp da tağuta tabi olmak ve cemiyet sistemini bu tağut kanunlarıyla yürütmek imana muhalif ve aykırıdır. Allah'a ve O'nun kitabına iman etmenin gerekliliği şudur ki, İnsan adalet diye ortaya atılan tüm tağuti nizam ve kanunları temelinden reddetmelidir. Kur'an-ı Kerim'e göre Allah'a iman etmekle tağutu reddetmek aynı kapıya çıkar. Yani tağut reddedilmedikçe Allah'a iman tamamlanmış olmaz. Bu ikisi hiçbir zaman bir arada bulunamaz. Allah'a inanmak ve iman etmek aynı zamanda tağuta tabi olmamak demektir. Fakat bu gerçeğe rağmen kimileri de yaşantılarıyla adeta şöyle derler: Biz tağutla mücadele ve gayreti tamamen hayalimizden silerek zevk-ü sefamıza bakalım. Ne olursa olsun işimizin ve menfaatimizin yolunu tutalım. Bir uşak gibi bizlere ne emir verilirse onu yapalım. Hatta din dışındaki her türlü öğretilere ayak uyduralım. Başımıza hangi rejim gelirse gelsin onlara itirazsız boyun eğelim. Ne gariptir ki bir toplum Allah Resulü'nü sevdiğini iddia ediyor, adı anılınca sevgisinden ağlıyor, sonra da hayat nizamlarını onun getirdiği sistemden başka sistemlerin düzenlemesine izin veriyor.
Şimdi din hususunda öyle muazzam bir ilerleme hayal edilmiştir ki, bu sayede nice nice sofular, abid ve zahit geçinen kimseler tesbihlerini çekerek vekillik, hakimlik, avukatlık işlerine de giriştiler. İnanmadıkları, iman etmedikleri kanunlarla halkın işlerini düzene koymaya, halk arasındaki davaları halletmeye, onların arasında hüküm vermeye kalktılar. Aynı zamanda inandıkları ve iman ettikleri kanunu da yalnız arada sırada sözlerini okumak için evlerinin raflarında süs olarak tutarlar. İşte bu ilerlemenin sayesinde de grup grup salihlerin, muttakilerin, ileri gelen abid ve zahitlerin çocukları da yeni yeni dershanelerde, mekteplerde, kolejlerde ders öğrenmeye gittiler. Oralarda dinsizlik, maddeperestlik ve ahlak dışı dersler öğrenmek yolunu tutarlar. Sonra da kalkar, bu küfür nizamında fiilen çalışmaya başlar ve bu nizamın kökleşmesi için gayret sarf ederler.
Tevhidi bir kimliği kazanmanın vazgeçilmez ilk şartı, Allah'ın malikiyet ve hakimiyet hakkını reddeden bütün düşüncelere, beşeri otoritelere karşı her türlü sentez, uzlaşma ve teslimiyet tavrını bir kenara iterek Allah'ın şeriatını savunmaktır. Nerede bulunulursa bulunulsun, Müslüman olarak yaşamanın ilk şartı budur. Bugün tağuti otoriteler güçlerini yığınların bilinçsizliğinden almaktadır. Yığınlar sustuğu için, halklar sustuğu için yalnızca cahili egemenliği ellerinde tutanlar konuşmaktadır. Müslümanlık iddiasında olanlar bugün davranışlarını egemen cahili otoriteleri rahatsız etmemek ve rahatsız edilmemek anlayışı üzerine düzenlemektedirler. İslam her ülkede sosyal ve siyasal içeriklerinden soyutlanmış olarak yaşatıldığı için Müslümanlık iddiasındaki halklar İslam'a karşı yürütülen her tür yıkıcı propaganda karşısında kımıldamadan duruyorlar.
Günümüzün Müslümanı kendi büyük maksadını unutarak, insanlığa örnek teşkil eden hayatını bir tarafa bırakarak, dünya hayatının bataklığına düşmüştür. Bugün onun nazarında dindarlığın manası, ibadet ve muaşeret adabı hususunda birkaç şer'i noktaya bağlanmaktan başka bir şey değildir. Öyle ki, isterse kendi cemiyetinin yaşayış gayesini dünya perestler tanzim etsinler, isterse cemiyeti din düşmanları sevki idare etsin ve bu idareciler dinimizin men ettiği bir fiili yapmış olsalar bile, bildiğimiz bu Müslüman için bir şey fark etmez. Bu durumdan kurtulmak için düşünmek ve bu gayri İslami düzeni değiştirecekleri yerde küfür nizamı altında yaşamak için şer'i çareler bulmaya ve fetvalar uydurmaya çalışırlar. Nitekim bu fetvalardan biri de ıstırar yani mecburiyet bahanesidir. Bunu ortaya atarak İslami yaşayış için sözüm ona yeni bir plan tertiplerler. Bu planda da gayri şer'i ve gayri İslami nizam altında yaşamayı caiz sayarak ömür sürüp gitmek isterler. Onlar bu mecburiyeti alelade bir mecburiyet gibi düşünürken, Allah'ın sünnetini de bir tarafa bırakarak ardı arkası kesilmeyen yeni yeni mecburiyetler türer. Her yeni mecburiyetin arkasından daha başkası ve daha ağırı kendisini gösterir. Bu şartlar altında küfür içinde ve küfür tahakkümü altında İslam'ı caiz sayıp gidersiniz.
Küfrün her türlü tahakkümü ve tasallutuna maruz kalmak zorundayız diye bu zelil duruma katlanılır. Nitekim bu mecburiyetin arkasından da küfre karşı hürmet gösterme meyli bile başlar.